Bu hafta bir arz gerçekleşecek 19 Şubat 2024 Investing.com, Sermaye Piyasası Kurulu, son haftalık bülteninde iki halka arz başvurusunun onaylandığını duyurdu. SPK haftalık bültenindeki açıklamaya göre Oba Makarnacılık ve Alves Kablo halka arz için onay aldı. Alves Kablo halka arz için onay aldı. Oba Makarna ve Ticaret A.Ş., Oba Makarnacılık, halka arz yoluyla 407 milyon 169 bin 500 TL olan mevcut sermayesini 72 milyon 252 bin 259 TL artırarak 479 milyon 421 bin 759 TL'ye çıkaracak. Halka arzda ayrıca mevcut ortaklardan Alpinvest Yatırım Gıda Sanayi ve Ticaret A.Ş. Y'ye ait 12 milyon 42 bin 43 TL ve Türkiye Pasta Holding Limited'e ait 12 milyon 42 bin 43 TL nominal değerli C grubu payların satışı da gerçekleştirilecek. Böylece Oba Makarnacılık halka arzında toplamda 96 milyon 336 bin 345 TL nominal değerli pay satışı olacak. 1 TL nominal değerli paylar 39,24 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Satılan payların tamamı eşit dağıtılacak olup pay talebinde T1 ve T2 bakiyeleri kullanılamayacak. Payların tamamının satılmasının ardından şirketin halka arz büyüklüğü yaklaşık 378 milyar TL ve halka açıklık oranı %20 olacak. Halka arz taslak izahnamesinde belirtildiği üzere elde edilecek fonların şu şekilde kullanılması planlanıyor: ürün çeşitlendirme, enerji ve kapasite artışı yatırımları, %40.
İşletme sermayesi, %40 finansal borçların azaltılması, %20 Alves Kablo Sanayi ve Ticaret A.Ş.
Alves Kablo halka arzında 40 milyon TL nominal bedelli pay satışı gerçekleşecek.
Şirket, böylece 120 milyon TL olan mevcut sermayesini 160 milyon TL'ye çıkaracak.
Halka arzda herhangi bir ortak satışı ya da ek pay satışı olmayacak. Paylar, 19,45 TL sabit fiyattan satılacak ve tamamı eşit dağıtılacak. Alves Kablo pay talebinde T1 ve T2 bakiyeleri kullanılabilecek. Payların tamamının satışı halinde şirketin halka arz büyüklüğü 778 milyon TL ve halka açıklık oranı %20 olacak. Halka arz taslak izahnamesinde belirtildiği üzere elde edilecek fonların şu şekilde kullanılması planlanıyor: İhracata yönelik üretim kapasite artırımı için makine ve teknolojik yatırımlar, %35, %40 finansal borçların geri ödemesi, %30, %35.